Gençler merhaba. <clears throat> Şimdi sorularımızı birlikte bir çözelim. Şimdi bize bir harita verildiğinde sizler de biliyorsunuz ki haritaya genel olarak bir paragraf gibi yaklaşmak lazım. Nasıl paragraf bilgisine sadık kalıp paragraf bilgisine yönelik olarak bize verilen öncülleri değerlendirmemiz gerekiyorsa haritada da aynısını yapacağız. Şimdi burada gene klasik, farkındasınız. Bize bir paragraf verilmiş ve bu paragraf üzerinden yorum yapmamız isteniyor. Özür dilerim. Yani paragraf boyutuyla bir harita verilmiş. Paragraf gibi bakarak ona yorum yaparak soruyu çözmemiz bekleniyor. Aşağıdaki haritada coğrafi keşiflerle gerçekleştirilen keşif hareketleri gösterilmiştir. Şimdi burada haritadaki bilgilere göre Bartolomé Diaz Afrika kıtasının güneyini dolaşarak Ümit Burnu'nu keşfetmiştir. Şimdi burada yapmamız gereken ne? İşte bakın Bartolomé Diaz hemen şimdi okunu takip ediyorsunuz. Nereye kadar ulaşmış? Ümit Burnu'na kadar ulaşmış. Doğru mu? Doğru. Sonra Magellan Amerika'yı keşfetmiştir. Şimdi gene ne yapmamız gerekiyor? Magellan sarıyı okunu buluyoruz. Evet, Amerika kıtasını keşfedip dünyanın aynı zamanda yuvarlak olduğunu da kanıtlayacak biliyorsunuz ama Amerika kıtasını keşfetmiş midir? Evet, onu da doğru kabul ediyoruz. Vasco da Gama Hindistan'a deniz yoluyla ulaşmıştır. Vasco da Gama'mız nerede? Kırmızı ok. Evet, kırmızı oku takip ettiğinizde Vasco da Gama'nın da Hindistan'a ulaştığını görüyoruz. Şimdi demek ki 3 öncülümüzün de doğru olduğunu ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Görmüş oluyoruz. Doğru cevap burada otomatikman Denizli oluyor. Sanırım anladık. Yani işte konuştuğumuz gibi eğer haritayı da bir paragraf gibi algılayıp öyle değerlendirecek olursak ne yapabiliyoruz? Sorumuzu çözebiliyoruz. Ama çözerken şurada alt kısımda yer alan hani harita bilgisi dediğimiz ya da lejant diye ifade edilen bilgileri de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Burada renkler verilmiş, işte kaşiflerin isimleri verilmiş. Bu başka bir haritada direkt karşımıza bilgi olarak da çıkabilirdi. Hiç önemli değil. Ama lejant ve haritayı ortak değerlendirerek ne yapabiliriz biz? Evet, sonuca ulaşabiliriz. Sanırım anladık. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Verilen infografik görselden hareketle aşağıdaki değerlendirmeden hangisi yapılamaz? Şimdi gene hani aslında harita benzeri bir şey ama bu sefer grafik tablosu olarak bize verilmiş. Tablodan yola çıkarak ne yapmamız isteniyor? Hangisinin doğru olmadığını, seçeneklerden hangisinin doğru olmadığını bulmamız isteniyor. Şimdi bu tarz bir soruyla karşılaştığımızda da arkadaşlar seçenekler üzerinden yürüyerek sonuca ulaşmaya, doğru ya da yanlışı bulmaya çalışabiliriz. A'ya bakalım. Kadınların yaşam süresinin erkeklerden uzun olduğu.
Şimdi hemen istihdam oranı, doğuşta beklenen yaşam süresi. Şimdi bakın yaşam süresi. Kadınlarda ortalama yaş ortalamasını 80 olarak gösterdiğine göre demek ki kadınlardaki yaşam süresinin erkeklere göre daha fazla olduğunu ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Sanırım anladınız. Bakın şurada 80 yazması bu yaşam süresinin kadınlarda daha yüksek görüldüğünü bize gösteriyor. <coughs> Evet. A seçeneğine ulaşıyoruz. B'ye bakıyoruz. Ülke içerisinde çalışan nüfusun çoğunluğunun erkeklerden oluştuğu. Şimdi hemen çalışan istihdam oranı, çalışan nüfus oranına baktığımızda evet büyük çoğunluğunun erkeklerden oluştuğunu görüyoruz. Kadınların devlet yönetiminde görev almadığı. Yönetici pozisyon diyor ama bu yönetici pozisyon sivil sektörde mi? Yani özel sektörde mi? Yoksa devlet alanında mı? Yani onu biz ne yapmıyoruz? Çok fazla gördüğümüzü söyleyemeyiz. Yani buradaki bize verilen işte görsellerde ya da işte bize verilen grafiklerde bununla ilgili bir bilgiye rastlamıyoruz. Cevabımız C seçeneği olabilir. Ülke nüfusunun 82 milyona yaklaştı. Şimdi bunu nereden çıkartabiliriz? 40 milyon kadın, 41 milyon da erkek varsa topladığımızda 82 milyona yakın bir nüfusa sahip olduğumuzu çıkartabiliriz. Demek ki doğru cevap olarak neye ulaşıyoruz? Ceyhan'a ulaşıyoruz. Sanırım anladık. Hemen şimdi şuradan 3. sorumuza geçelim. Evet, 3. sorumuza Televizyon Genel Müdürü sözlerinde vatandaşların kitle iletişim araçlarından yararlanırken aşağıdaki haklardan hangisine sahip olması gerektiğini ifade ediyor. Evet, bakalım. Bir TV Genel Müdürü'nün konuşmasında nasıl bir televizyon olacak? Bununla ilgili bir açıklaması var. Benden yeni bir televizyon kanalının kurucusu, müdürü olmam istendiğinde kendime ilk sorduğum şu oldu. Nasıl bir televizyon olacak? Cevabım doğru, temiz, özgür, ilkeli ve dürüst bir TV olacak idi. Peki bütün kitle iletişim araçları aynı ilkeyi benimsiyor mu? Sonra bazılarının haber ve bilgiyi doğru vermedikleri. Bakın dikkat edelim lütfen. Haber ve bilgiyi doğru vermedikleri gibi bir vurgu var. Geldi aklıma. Oysa televizyon toplumu yanıltmadan haberi olduğu gibi vermeli. Bakın işte haberi olduğu gibi doğru vermeli. Haber yapma. Evet ama nasıl haber yapma? Doğru haber yapma. İfade özgürlüğü, doğru bilgi alma, özel hayatın gizliliğini koruma. Burada vurgu yapılan unsur ne? Doğru habere ulaşmamızı sağlama. Televizyon ya da basın yayın kuruluşlarının bunu yapması gerektiğini ifade eden, vurgulayan bir paragraf paylaştı bizimle.
Dördüncü soruya geçiyorum ama hemen. Buna göre Mehmet Bey'in öğrencilerin aşağıdaki sorunlardan hangisini sorduğu söylenebilir. Sosyal bilgiler öğretmeni Mehmet Bey sorusuna bir öğrenci şu şekilde cevap veriyor. Her türlü yüzeye, hatta kendi elimizin üstüne yazdığımız yazıyı algılayan akıllı kalemler dahi bulunmaktadır. Bluetooth bağlantılı sistemine sahip cihazlar yazdıklarımızı telefonumuza göndererek kayıt altına alınmasını sağlamaktadır. Mantık yürütelim. Bilimdeki gelişmelerden bahsediyoruz. Teknolojideki gelişmelerden bahsediyoruz, değil mi? Bakalım buna yönelik aşağıdaki seçeneklerden hangisinin bu açıklamanın sorusu olabileceğine dair bir birlikte sonuca ulaşmaya çalışalım. Bilginin depolanması ve aktarılması adına yaşanan gelişmelere örnek veriniz. Evet, olabilir mi? Olabilir. Ama beklesin bakalım. Yazının icadını sağladığı kazanımlar. Böyle bir seçenek, yani böyle bir soruya böyle bir cevap verilmez herhalde. Günümüz bilimsel birikimlerin oluşmasını sağlayan gelişmeler. Belki olabilir ama ağırlıklı hala A seçeneğinin doğru olduğunu düşünmemiz gerekir. Genel ağ kullanımının yaygınlaşmasını sağladığı yararlar. Evet, şimdi bütün seçeneklere baktığımızda ağırlıklı cevabın ne yaptığını görüyoruz. A olduğunu görüyoruz. Burada dikkat edin lütfen. Bluetooth bağlantılı sistemlerle cihazlar yazdıklarımızı telefonumuza göndererek kayıt altına alma. Şimdi kayıt altına alma depolamayla eşdeğer ve hani aktarımın da Bluetooth üzerinden yapılabileceğini vurguladığına göre doğru cevabımız Adana. Hemen zaman kaybetmeden 5. sorumuza geçiyoruz. Sorumuz ne? Buna göre Yavuz Sultan Selim'in Osmanlı Devleti'nin kazanımlarından hangilerinin elde etmesini sağladığı söylenebilir. Gençler bakın şimdi 7. sınıfız ama önümüzdeki sene 8. sınıf olduğumuzda ve LGS'ye hazırlandığımızda bu tarz sorularla çok daha muhatap olacağız. Bize bilgi veriyor, paragraf veriyor, öncül veriyor. Paragraf ve öncül bağlantısını soruyor. Yani önümüzdeki sene derseniz inkılap tarihi olacak. Şimdi sosyal bilgiler, değişen bir şey yok. Yani bize temeldeki soru kurgusu bu şekilde oluşuyor. Sanırım anladınız. Şimdi Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşen fetih hareketleri şunlar diye bilgi vermiş. Bakalım. 1514 yılında Çaldıran Savaşı'nda İran'daki Safevi Devleti'nin hükümdarı Şah İsmail'i yenerek Safevilerin Anadolu üzerindeki baskısını ortadan kaldırdı. Sonrasında 1515 yılında arkadaşlar Turna Dağı Savaşı ve Dulkadiroğlu Beyliği'ni ortadan kaldırdı. Şimdi bu iki olayla birlikte arkadaşlar biz şöyle bir ifade kullanırız. Bunlar sayesinde Yavuz Sultan Selim Anadolu'daki Türk Birliği'ni kurdu. Ne deriz arkadaşlar? Yavuz Sultan Selim Anadolu'da Türk Birliği'ni kurdu. Bakın bunun ikisiyle bu ifadeyi de kullanırız. Sonrasında 1515, 1516 ve 1517 yıllarında Mercidabık Suriye bölgesinde ve Ridaniye Mısır'da Memlük Devleti'ni ortadan kaldırarak Mısır, Suriye, Arabistan Yarımadası'nın Osmanlı Devleti'nin eline geçmesini sağladı.
Şimdi çok geniş sınırlara ulaşıyorsunuz. Yani inanılmaz derecede aslında sınırlarınızı genişletiyorsunuz. Kutsal toprakları, bakın Arabistan Yarımadası diyor. Kutsal topraklar olarak kabul, Müslümanlar tarafından kutsal kabul ettiğimiz toprakları Mekke ve Medine'ye ele geçiriyorsunuz. Aynı zamanda halifelik, bilmiyorum hatırlıyor muyuz ama Yavuz Sultan Selim bu seferden sonra halife unvanını da kullanan padişahımız olacak. Bunları ekstra bilgi olarak konuştuk. Şimdi yeniden soru köküne bir bakalım. Buna göre Yavuz Sultan Selim Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki Türk siyasi birliğini sağlaması. Bakın ne demiştim? İlk iki öncül bunu sağlayan unsurlar. Yani bir var. Ülke sınırlarını genişletmesi elbette mantıksal olarak var. Doğudan gelen tehlikeleri engellemesi. Şimdi tabii ki burada bilgimizi yani ölçen bir durum da söz konusu. Bu gelişmelerin doğuda olduğunu ne yapmak gerekiyor? Bilmek gerekiyor. Aslına bakarsanız gençler burada şu bilgimizi de sorguluyor. Biz padişahlarımızın ve fetih hareketlerinden bahsederken Yavuz Sultan Selim'e vurgu yaparken sadece doğuya sefer yapmıştır, yapabilmiştir gibi bir bilgiyi paylaşırız. Yani batıda Yavuz'un hiçbir seferi yoktur. Gerçi biliyorsunuz hastalığından dolayı çok erken olacak. Yani çok uzun süre padişahlık yapamayacak. Ama bu kısa süreye çok büyük işler sığdıracak Yavuz Sultan Selim. Gerçekten müthiş becerikli bir padişah olduğunu görüyoruz Yavuz'un. Yani bunu da doğru kabul ediyoruz. Hepsini birleştirdiğimizde doğru cevabımızın Denizli olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi 6. soruya geçtim. Evet, sorumuzun köküne bir bakalım. Bu bilgilerden hareketle nüfus dağılışında aşağıdaki unsurlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Tabii ki paragrafa şimdi okuyarak çözeceğimiz bir soru. Nüfus dağılışındaki etki eden etmenleri soruyor. Konumu nedeniyle önemli ve işlek yolların kavşak noktalarına kurulan yerleşimlerin daha hızlı gelişir ve nüfusu fazlalaşır. Şimdi ulaşımdan bahsediyor şurada. Ama tabii burada ulaşımı gördük diye tutup da D seçeneğini işaretlemeyeceğiz. Bakalım paragrafın bütününde neye vurgu yapıyor? Onu gözden kaçırmamak gerekir gençler. Yani ilk anda bize bu bilgi verdi deyip de doğru yani hemen direkt cevaplara yönelirsek kaçırabiliriz paragrafta. Belki yani bunu böyle bir giriş yaptı ama paragrafta başka bir şeye vurgu yapıyor olabilir. Onun için paragrafın bütünlüğünü mutlaka hakim olmamız gerekir. Evet, ne dedik? Kavşak noktalarında kurulan yerleşimler daha hızlı gelişir ve nüfusları fazlalaşır. İstanbul bu durumun en güzel örneğidir. Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan Boğaz'ın iki yakasında kurulması Karadeniz Demiryolu, bak hala ulaşımdan bahsediyor. Önemli merkezlere bağlı olmasının kentin gelişmesini hızlandırmıştır. Ayrıca deniz kenarında yer alan aynı başka şehirleri de ulaşım yüzünden geliştiğini açıklıyor. Sona geliyorum. Paragrafımızın sonunu toparlamaya çalışıyorum. Bu kentlerin gelişmelerinde ve nüfusların artmasına kara demiryolları. Bak hala ulaşımdan bahsediyor. Paragrafın sonuna geldik. Ulaşım, ulaşım, ulaşım. Doğru cevabımız arkadaşlar Denizli. Sanırım hepiniz bunu doğru yapmışsınızdır. Son sayfamıza geçtik.
Bakalım, evet, şimdi bilim insanlarımızdan bir soru geliyor. Verilen bilgilerden hareketle Harezmi ile ilgili. Aslına bakarsanız hani sanki böyle farklı bir şekil şemal yapmış burada ama yine paragraf verip öncül verip paragraf ve öncül bağlantısını sorgulamamız isteniyor. Yani yukarıda ne veriyor? Öncüllerle bağlantıyı kurmamız isteniyor. Şimdi gene tabii Harezmi'den bahsediyoruz. Harezmi ile ilgili sıfırı bulmasından biliyorsunuz. Aynı zamanda X simgesini matematiğe kazandırması gibi çok ciddi matematik biliminin gelişmesindeki çok anahtar unsurlar Harezmi tarafından geliştiriliyor. Bakalım. Gene de hangi bilgileri vermiş? Öncüllerle bağlantı nasıl olacak? Tabii ki bunu görmemiz gerekiyor. Kaçımız tanıyor onu? Roma rakamlarında sıfır yoktu. Çünkü henüz keşfedilmemişti. Sıfırını ilk defa kullanan Harezmi oldu. Evet, matematikteki X simgesinin öncüsüdür. Algoritma kelimesi onun isminden gelir. Cebir'in babasıdır. Dünyanın yuvarlaklığını ölçmüştür. Evet, bundan 1200 yıl önce dünyanın düz olmadığını ispatlamıştır. Yani tabii ki bu hani hemen vurgumuzu da kaçırmayalım. Yani bunlar işte 9. yüzyılda yaşayan bizim bilim insanlarımız ve açıkçası söylemek gerekirse yani bu işte bahsedilen birçok unsur sanki Batılılar tarafından keşfedilmiş gibi bize sunulsa da aslına bakarsanız Türk İslam bilim insanları 400 yıl önce, 500 yıl önce Batılı bilim insanlarından çok daha önceleri birçok bilimsel bilgiyi paylaşmışlardı dünyayla. Ama maalesef ki bu perdeleniyor. Çok fazla gündeme gelmiyor. Bunu da söylemiş olalım, hatırlatmış olalım. Verilen bilgilerden hareketle Harizmi ile ilgili matematik ve astronomi alanında çalışmalarda bulunmuştur. Dünyanın yuvarlaklığı düz olmadığına dair bilgileri paylaşabiliyorsa tabii ki astronomi de var. Ve ne de var? Matematik de var. Dünya bilim mirasını tabii ki Fatih Sultan Mehmet'in himayesinde çalışmalarını sürdürmüştür. Hayır, bunu söyleyemeyiz. Madem burada kullanılmış, Fatih A seçeneğimizin doğru olduğunu biliyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet'in himayesinde çalışan kişinin arkadaşlar Ali Kuşçu olduğunu, astronom ve tabii ki yani o zamanki sistem zaten öyle. Astronomi alanında çalışıyorsan matematik de bilmen gerekiyor ama ağırlıklı olarak astronominin alanında çalışan Ali Kuşçu'nun Fatih Sultan Mehmet'in himayesinde iş yaptığını söylememiz gerekiyor. Peki. Evet, şimdi başka bir gene bilim insanı olarak da niteleyebileceğimiz 28 Çelebi Mehmet'in faaliyetleriyle ilgili bir soru kurgulanmış herhalde bize. Bu bilgilerden hareketle 18. yüzyıl Osmanlı Devleti ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Gene paragraf ve öncül bağlantısı ile ilgili kurgulanan bir soru.
28 Çelebi Mehmet Efendi 18. yüzyılda yaşamış ünlü bir Türk diplomattır. Asıl adı Mehmet Fariz'dir. 28 Çelebi lakabı Yeniçeri Ocağı'nın 28. ordusunda yetiştiği için verilmiştir. 1720 yılında, bakın burada hemen şunu da yakalayın, 18. yüzyıl diyorsak 1700'lü yılları kapsıyordur değil mi? Yani buradaki hemen yüzyıl ifadesindeki bağlantıyı da yakalamak gerekiyor. Burada 18 yazıyorsa hemen yıl olarak bir öncesini hemen 17 00 ile 17 99. Yani 1700 ile 1799 yılları arası 18 1 18'in bir düşü 17. Bu şekilde 1700 ve 1799 arasını kapsadığını hatırlatmış olalım. 1720 yılında Paris Büyükelçiliğine atanmış. Bir ay sonra geri dönüyor. Bu dönemde Fransız Kralı 15. Louis'in sarayında gördüklerini anlattığı Paris Seyahatnamesi adlı eseri büyük yankı uyandırıyor. Avrupa'ya elçi gönderdiğimiz tabii ki. Avrupa'daki gelişmeleri yakından izlemek istediğimiz tabii ki. Siyasi üstünlüğünü Fransa'ya kabul ettirdiği, böyle bir şey paragrafta yakalayamıyoruz. Doğru cevabımız 1 ve 2. Peki 9. soruya geçiyoruz. Sona yaklaşıyoruz gençler. Evet, göçlerle ilgili bakın şurada asıl vurgu beyin göçü diyor. Kaçırmayalım. Beyin göçü yapan bazı Türklerden örnek isimler verilmiş. Sanırım hepinizin en çok bildiği arkadaşlar Aziz Sancar olacak. Başka diğer isimler de var. Şimdi açıkçası ben de çok hakim değilim ama sanırım farklı alanlardaki bilim insanlarımızdan bahsediyor. Gazi Yaşargil de biliyoruz. Gene tıp alanında çalışan Mehmet Öz'ü biliyoruz. Tıp alanında çalışıyor. Şimdi diğerlerine ben hakim olamasam da yani sanırım işte dedim ya, yurt dışında farklı ülkelerde başarılarıyla ön plana çıkan bilim insanlarımızdan bahsediyor. Verilen görsel ve bilgilerden hareketle beyin göçüyle ilgili yargılarından hangilerine ulaşabilir? Dış göç türleri arasında yer almaktadır. Tabii ki ülke dışına yapılan göçün hepsine dış göç diyoruz biliyorsunuz. Ülke içindeki göçlere iç göç diyorduk. Bazı bilim insanlarının çalışmalarını başka ülkelerde sürdürmelerine neden olur. Elbette. Ülke içerisinde nüfus dağılışını olumsuz etkiler. Şimdi burada dikkat edelim lütfen. Zaten hani beyin göçü hani yüz binlerce insanı kapsayacak olan bir boyutta olamaz. Yani zaten hani beyin göçünün hani yurt dışına çıkışı boyutuyla zaten hani nüfus üzerine çok böyle etki yaratacak bir sayıya zaten ulaşamaz da. Ama asıl mesele burada ülke içinde kelimesini kullanması. Beyin göçü ülke içine değil dış göç olduğuna göre ülke dışına yapılır. O yüzden 3'ü dahil etmiyoruz. Gene 1 ve 2. öncüllerimizi alıyoruz. 10. ve sonuncu sorumuz, bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sanayi inkılabı ile İngiltere'de fabrikalar işlediği ürünleri Osmanlı pazarına girmesi Osmanlı dokuma tezgahlarının kapanmasına yol açtı. Çünkü bizdekiler el tezgahı arkadaşlar. Bizdekiler ne?
El tezgahı. Yani hem üretimi çok zor hem maliyeti çok yüksek ve bundan dolayı şimdi arkadaşlar dışarıdan tabii ki hani fabrika ürünlerinin de yani el şeyine göre, çalışmalarına göre hangi alanda olursun daha sağlam, daha uzun ömürlü olduğunu da düşünürsek bütün bunlar uçuca gelince Osmanlı'daki tabii ki tüketici olanlar ister istemez daha ucuz, daha kullanışlı ve daha uzun ömürlü mallara yönelince Osmanlı'nın elde üretim yaptığı, tezgahlarda üretim yaptığı ürünler ne yapmıyor? Satılamıyor ve el tezgahlarıyla iş yapan atölyeler hızlı bir şekilde kapanmaya başlıyor. Şimdi bunu kaçırmayalım. Osmanlı Devleti 18. yüzyılda siyasi baskısını hissettiği Batı devletlerinin 19. yüzyıldaki ekonomik işgaline uğradı. Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nin zayıf durumundan yararlanarak ticari ayrıcalıklar elde etti. Bunlara kapitülasyon diyoruz biliyorsunuz. Bunlara ne diyoruz? Kapitülasyon. Şimdi yani dış ülkelere özellikle ekonomik alanda tanıdığımız haklar. Bu sonra başka alanlara da kaymayacak mı? Kayacak. Ama öncelikle ekonomik alanda tanıdığımız haklar. Ürünlerini de diledikleri gibi Osmanlı'ya satıyorlar. Hocam niye böyle haklar tanıyoruz? Tanımayalım. Niye kendimize zarar veriyoruz diyebilirsin gençler. Ama hani işlenilen konuları hatırlarsanız Osmanlı Devleti'nin gerçekten 1750'li yıllardan sonra şimdi hem ekonomik olarak çok zayıfladığını hem askeri güç açısından eski gücünü kaybettiği için yani özellikle dış devletlerle savaş yaptığı dönemde işte atıyorum Rusya ile savaşıyorsa İngiltere ve Fransa'nın desteğine ihtiyaç hissettiğini, ama aradan 20 yıl geçiyor, bu sefer Fransa ile savaşıyor ama bu sefer de Rusya'nın desteğine ihtiyaç hissediyor. Yani Osmanlı Devleti, üzülerek söyleyelim ki 1750'li yıllardan sonra yabancı devletleri yanında tutabilmek için, yani onlardan borç para alabilmek, askeri alanda destek bulabilmek, işte silah alabilmek gibi sebeplerle onlarla ilişkisini hep iyi tutmaya çalışıyor. Onun için de arkadaşlar onların bir takım isteklerine boyun eğiyor. İşte bu isteklerin büyük çoğunluğu kapitülasyonlar olarak karşımıza çıkacaklar. Bunları arkadaşlar zaten önümüzdeki süreç içerisinde, önümüzdeki sene de hatta tekrar bir kere daha konuşacağız. Bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sanayi inkılabı ile üretimin hızlandığı. Şimdi buna bir soru işareti koyalım. Üretim hızlanıyor mu? Bizde değil tabi. Avrupa'da hızlanıyor. Osmanlı Devleti'ndeki el işçiliğinin önemini kaybetti. Tabii ki. Osmanlı pazarında ithal ürünlerin yer almaya başladı. Tabii ki. Şimdi burada ithal ve ihracatı karıştırmayalım. Biz satın alıyorsak buna ithalat diyoruz arkadaşlar. İthal diyoruz. Eğer biz ürünlerimizi dışarıya satıyorsak da buna ihracat diyoruz. Tabii ki ihracatın fazla olması, ithalatın az olması istenir.
Ama üzülerek söyleyelim ki bu dönemde yani neredeyse sıfır ihracat yaparken bol miktarda ithalat yapıyoruz. Osmanlı Devleti'nin dış borçlanmaya başladı. Şimdi burada borçlanma ile ilgili, evet, borçlanma gerçekleşecek. İlk defa biz Avrupalılardan arkadaşlar 1800 evet yanlış hatırlamıyorum inşallah, 1856 yılında ilk defa dış borç alacağız. Ama yukarıda dış borçla ilgili bir bilgi var mı? Hayır. Avrupalılara kapitülasyon tanıdığımızdan bahsediyor ama dış borçlardan hiç bahsetmiyor. Demek ki sanayi inkılabının üretimin arttığını Osmanlı ile değil bütünsel olarak düşündüğümüzde var kabul edeceğiz. Burada olmayan bilgi nedir? D seçeneği borçlardan hiç bahsetmiyor. Evet, bu şekildeki son değerlendirmemizde de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugünkü soru çözümümüzü tamamlıyoruz. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.